Merhaba arkadaşlar, Seval'in Boncuklu İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere sıcak vizon yazmaya beyaz boncuklarla motifli bir modelle geldim hanımlar. Bu modeli ne zaman yapsam hep yapımı soruluyor ve de çok çok da sipariş aldığım bir model. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz diyorum. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum ve de modelimin yapımına geçeceğim şimdi. Şöyle modelimi bir bütün olarak görmenizi istiyorum hanımlar. Birçoğunuz önceki kanalımdan bu modele aşinasınızdır. Fakat ne zaman hem Instagram sayfamda hem de YouTube'da bu modeli paylaşsam aşırı çok yapılış videosu soruluyor hanımlar. O yüzden ben de yeni kanalımda da modelin yapımını sizlerle paylaşmak istedim tekrardan. Şöyle hazır siparişimi tamamlıyorken bir kez daha sizler için modelimi videoya çekeceğim hanımlar. Evet, modelim bu şekilde papatyalarla dolu bir model. Ara motifleri bu şekilde yapıyorum. Dilerseniz farklı şekilde de yapabilirsiniz. Fakat böyle aşırı çok sipariş alıyor hanımlar. Bir tane daha hazırladığım renk var. Onu da videonun sonunda inşallah göstereceğim sizlere. Şimdi motifimin yapımıyla başlıyorum. Evet, ipime iğnemi taktım hanımlar. Bir motif yapacak kadar ipimi ayarladım. altı adet boncuk taktım. Şimdi ipimin son kısmına kadar ilerlettim boncuklarımı. Buraya hemen bir düğüm atıyorum. Şöyle düğümümü attım. Tekrar bir düğüm daha atıyorum. Düğüm sizin nasıl kolayınıza geliyorsa hanımlar o şekilde düğümünüzle sabitleyebilirsiniz. Benim elim bu şekilde alıştığı için sıkı bir şekilde sabitliyoruz. Ben sonrasında bir düğümde şöyle bu kısmın üzerine atıyorum ki açılma olmasın diye hanımlar. Yani şu şekilde altı adet boncuğu birbirine sabitleyeceğiz. İstediğiniz şekilde düğümleyebilirsiniz bu kısmı. Şimdi her bir boncuğumun üzerine zürafalar yaparak ilerliyorum hanımlar. Şöyle zürafalarımı çok sık tutmuyorum. İçerisine kirpik yapacağımız için bir tık zürafalarınızı esnek tutmanız önemli hanımlar. Yoksa e, kirpikleri yaparken biraz sıkıntı oluyor. Her bir boncuğumun üzerine zürafalarla dolanıyorum.
İnanın bu modelden kaç tane yaptım hatırlamıyorum. Hala da çok soran ve isteyen oluyor. Eğer sizler de sipariş alıyorsanız e, bu modeli bir deneyin. Kesinlikle devamı gelecektir. Şöyle son boncuğumun üzerine de zürafamı yapıyorum. Şu şekilde boncuklarımın üzerine zürafalarla dolandım hanımlar. Şimdi ilk zürafanın içerisine batıyorum. İpimi sabitliyorum. Hemen içerisine üç adet kirpik yapıyorum. Kirpik boyutları da tamamen sizlere kalmış. Bakın benim boyutlarım hemen hemen bu şekilde hanımlar. Çok yüksek tutmuyorum. Çok da ufak da tutmuyorum. Orta boylarda kirpikler yapıyorum. Bakın şöyle eşit eşit üç adet kirpik yapıyorum. Eğer zürafalarınızda genişlik varsa veya çok dar olduysa sayıyı, kirpik sayısını artırıp azaltabilirsiniz hanımlar. Sıkıntı olmayacaktır. Ona göre etrafı kirpiklerle dolduruyoruz. Hemen sıradaki zürafamın içerisine geçiyorum. Önce ipimi sabitliyorum. Sonrasında kirpiklerimi yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde bütün zürafaların içerisini kirpiklerle dolduruyorum. Dediğim gibi ben üçer adet kirpik yapıyorum. Sizler zürafalarınızın ebatına göre veya göz zevkinize göre tamamlayabilirsiniz hanımlar kirpik sayısını. Bakın kirpiklerin dönmemesi için sabitlerken elimle mutlaka böyle bastırıp sabitliyorum. Evet, motifimiz bu şekilde hanımlar. Kirpiklerimi devam ettireceğim. Motifimi tamamlayacağım. Takılış aşamasında gösteririm. Bakın şöyle kirpiğimin boyutunu ayarladım. Elimle tutup sabitliyorum. Bu şekilde. Şimdi kalan kısmı tamamlayıp ipimi kesip dönüyorum hanımlar. Evet, şu şekilde motiflerimi tamamladım hanımlar. E, kiremit renk, vizon renk iki ton kullanıyorum bu yazmamda. E, diğer yazmada da çok sevilen tonlar var. Onları da söyleyeceğim inşallah. Şimdi motifimin takımını göstereceğim. Evet, şöyle üç zürafa ilerledim hanımlar. Benim zürafalarım sık bir şekilde, ona göre ayarladım. Ara kısımları sizler zürafa boyutunuza göre ayarlayabilirsiniz. Hemen motifimi aldım.
Kirpiklerin bir tanesinin içerisinden geçiyorum. Zürafamı yapıyorum. Tekrar ikinci kirpikten geçiyorum. Gene zürafamı yapıyorum. Dilerseniz bu şekilde devam edebilirsiniz. Ben şöyle üçüncü kirpikten de geçiyorum. Papatyalar çok hareketli olmasın diye. Hemen bunu da bir zürafa yaparak bu şekilde papatyamı zürafamın üzerine sabitliyorum. üç zürafa boşluk bırakıyorum. Eğer zürafalarınız genişse iki zürafa boşlukta bırakabilirsiniz hanımlar. E, motif sayısı da buna göre değişecektir. Bu sıklıkta benim yarım kenarda e, rahatlıkla on beş motif harcıyorum. Fakat biraz daha zürafalar veya araları geniş tutarak bu sayıyı azaltabilirsiniz. Şöyle bir zürafa yaptım. İçerisine battım. Buraya hemen iki adet kirpik yapıyorum ara kısım olarak. Gene burada da zürafalarım sık olduğu için iki zürafa boşluk bırakıyorum. Üçüncüden döneceğim. Geniş zürafalarda bir boşluk bırakmanız yeterli olacaktır. Şöyle üçüncü zürafamı da yaptım. İçerisine batarak hemen önceki kirpiğime dönüyorum. Buraya da iki adet kirpik yapıyorum. Ara kısımda bu şekilde ilerletiyorum hanımlar. Çok daha yakışıyor bu modele. Yani aşırı çok sipariş alan bir model. Hemen şöyle aşağıya iniyoruz. Tekrar buraya kirpiğimi yapıyorum. Gene üç zürafa ilerliyorum. Üçüncüden tekrar kirpiğime dönüyorum. Ara kısımları da bu şekilde ilerletiyorum. beş adet yapıyorum hanımlar. Dediğim gibi ara mesafe her zaman sizlere kalmış. Bu sayıyı artırıp azaltabilirsiniz.
Buradan da tekrar bir önceki kirpiğime dönerek buraya da iki adet kirpik yapıyorum. Ara kısımlarda bu şekilde. Bu modeli ilk yaptığımda yağ yeşil yazmaya yapmıştım hanımlar. Gene aynı tonları kullanmıştım. Yağ yeşil yazmada da vizon ve kiremit tonlar kullanmıştım. O modelden e, birkaç kez sipariş aldım renk olarak. İlk yaptığım doksan santimlik yazmaydı. Sonrasında yüz santimliklerde istendi. Daha sonrasında da böyle vizon tona yaptım. Gene burada da aşırı ilgi gördü. Şöyle bir tane de kahverengi yazmam var. Onu da göstermek istiyorum hemen. Evet, şöyle koyu kahve yazmam var hanımlar. Cenk marka. Gördüğünüz gibi burada da gene kiremit tonlar kullandım. Şöyle iki ton kullanarak yaptım. Gene bu şekilde de çok çok sipariş ve beğeni aldı hanımlar. Evet, inşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir diyorum. E, deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. İnşallah sipariş alanlar da bol bol sipariş alırlar sayemde. Evet, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet, böyle iki tonumla sizleri uğurluyorum hanımlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.